Selamünaleyküm balıkçı dostlar. YouTube kanalımıza hepiniz hoş geldiniz. Ben yine her zaman olduğu gibi en güncel balık avı tahminleriyle karşınızdayım. Bugün takvimler 27 Kasım 2025 Perşembe gününü gösteriyor ve Türkiye sularında, özellikle de İstanbul ve çevresinde bizi bekleyen potansiyeli konuşacağız. Hazır olun dostlar. Bu hafta sizi bekleyen öyle sürprizler var ki oltalarınızı alıp hemen deniz kenarına koşmak isteyeceksiniz. Özellikle hava durumunun ve su sıcaklığının balıklar üzerindeki dansını incelediğimizde bugünün pek de sıradan bir av günü olmayacağını rahatlıkla söyleyebilirim. Denizin altı hareketli, balıklar cıvıl cıvıl. Peki hangi balık, nerede ve neyle avlanır, tüm detaylarıyla masaya yatırıyoruz. Şimdi gelelim bu özel günün yıldızlarına ve av taktiklerine. Dostlar, Kasım ayı demek, özellikle yırtıcı balıklar için adeta bir ziyafet dönemi demek. Lüfer, mavişler. Kasım ayının tartışmasız kralı lüfer, bu dönemde yağlanmış ve en lezzetli halini almıştır. Özellikle İstanbul Boğazı çevresinde sıcak sulara doğru göç eden büyük sürülere rastlamak mümkün. Nerede aramalıyız derseniz, Boğaz'ın akıntılı sularında, özellikle derinliklerin sığlarla buluştuğu alanlarda, akıntı kıyılarında ve taşlık bölgelerde yoğunlaşmalılar. Gündüz avcılığında at çek, spin yöntemiyle gümüşü renkli 10 ila 14 santimetre arası sahte yemler, özellikle su üstü veya sığ dalarlı sahteler harikalar yaratacaktır. Akşam saatlerinde ise rapala ve kaşıklar deneyin. Lüferin yemi takip edip alttan vurduğu anı hissettiğinizde o adrenaline doyum olmaz. Hamsi ve istavrit, Karadeniz'in ve Marmara'nın bereketi hamsi ve istavrit bu ay sofralarımızın vazgeçilmezi. Sürü halinde gezdikleri için doğru yeri bulduğunuzda adeta kepçeyle toplarsınız. Hamsi yağlanmaya başlamış, istavrit ise en lezzetli döneminde. Liman içlerinde, mendirek yakınlarında ve özellikle 15 ila 30 metre arasındaki derinliklerde yem balıklarının yoğunlaştığı her yerde onlara rastlayabilirsiniz. Çapari bu ikili için bir numaralı takımdır dostlar. Küçük iğneli, misina kalınlığı 0.15 ila 0.20 mm arası olan 10'lu 15'li çaparilerle harikalar yaratırsınız. Yem olarak da kendi etlerinden ya da minik silikon yemlerden kullanabilirsiniz. Kıyıdan avlanıyorsanız hafif takımlarla at çek yaparak da istavritleri kandırabilirsiniz. Levrek. Ege ve Akdeniz kıyılarında, hatta Marmara'nın belirli bölgelerinde de levrek avı tüm hızıyla devam ediyor. Kasım ayında levrekler daha çok yem arayışında olduğu için kıyılara yaklaşabilirler.
Özellikle kayalık bölgeler, menderesler, nehir ağızları ve dalgalı kıyı şeritleri levrek için ideal avlaklardır. Sabahın erken saatleri ve akşam suları levrek avı için en verimli zamanlardır. At çek, spin yöntemiyle özellikle 10 ila 12 santimetre arası maket balıklar, silikon yemler ve jigler kullanabilirsiniz. Benim favorim su üstü veya su altı aksiyonu iyi olan gümüş ve mavi tonlarındaki sahtelerdir. Küçük bir sır, su bulanık olduğunda parlak renkler, berrak olduğunda ise doğal renkler tercih edin. Şimdi gelelim işin biraz daha bilimselliğine, yani bu balıkların neden bu kadar aktif olacağını anlamaya. Hava durumu. 27 Kasım 2025 Perşembe günü İstanbul'da hava parçalı bulutlu olacak. Sabah saatlerinde hava 15 derece, öğlen 20 dereceye kadar yükselecek, akşam tekrar 17'ye, gece ise 15 dereceye düşecek. Kocasinan gibi iç bölgelerde ise sıcaklık -1 ila 13 derece arasında değişiyor ve yer yer karla karışık yağmur ihtimali var. Atmosfer basıncında büyük bir oynama beklenmiyor. Bu da balıkların yer değiştirmemesi için önemli bir etken. Rüzgarın da çok şiddetli esmeyeceği tahmin ediliyor. Bu da av konforumuz için harika bir haber. Hafif rüzgarlı veya durgun havalar genellikle balıklar için daha az stresli olup yem aramalarını artırır. Su sıcaklığı. Kasım ayının sonlarına doğru deniz suyu sıcaklıkları düşüşe geçiyor. Ancak bu balıkların iştahını kapatmıyor, aksine yağlanmalarını ve enerji depolamalarını sağlıyor. Marmara ve Karadeniz'de su sıcaklıkları 16-17 derece civarında seyrederken Ege ve Akdeniz'de bu değerler 18 ila 22 derece arasında. Bu sıcaklıklar lüfer, levrek gibi yırtıcı balıkların ve hamsi, istavrit gibi yem balıklarının aktif kalması için oldukça uygun. Soğuyan sular balıkları beslenmek için daha fazla hareket etmeye teşvik eder. Bu da bizim için tıkır tıkır bir av demek. Ay fazı. 27 Kasım 2025 Perşembe günü ay ilk dördün evresinde olacak. Ayın yaklaşık 41.24 kısmı aydınlık. Balıkçıların kadim bilgisine göre ilk dördün ve son dördün evreleri ayın balık aktivitesini olumlu etkilediği zamanlardır. Gelgitlerin daha ılıman seyrettiği bu dönemde balıklar kıyıya daha rahat yaklaşır ve yem aramaları artar. Yani ay da bize rastgele diyor dostlar. Genel balık aktivitesi.
Kasım ayı genel olarak balıkçılık için oldukça bereketli bir aydır. Deniz suyunun soğumasıyla birlikte özellikle Karadeniz'den göç eden balıklar Marmara'ya ve Ege'ye doğru hareketlenir. Hamsi, istavrit, lüfer gibi türler en lezzetli ve bol zamanlarını yaşar. Levrekler aktif olarak yem peşindedir. İç sularda ise sazan avı özellikle doğru meralarda hala verimli olabilir. Bu koşullar altında genel klev değerlendirmem çok iyi yönünde. Özellikle yırtıcı balıklar için harika bir av günü bizi bekliyor. Hava durumu istikrarlı, su sıcaklığı balıkların iştahını açmış durumda ve ay fazı da bize göz kırpıyor. Evet arkadaşlar, 27 Kasım 2025 Perşembe günü için balık avı tahminimiz bu şekildeydi. Umarım verdiğim bilgilerle oltalarınız boş dönmez, sepetleriniz dolar taşar. Herkese şimdiden bol kepçeler, nice trofeler diliyorum. Sakın unutmayın, rastgele. Videoyu beğendiyseniz bir beğeniyi esirgemeyin. Kanalımıza abone olmayı unutmayın ki bu bilgiler daha çok dostumuza ulaşsın. Sizler 27 Kasım Perşembe günü hangi balıkların peşine düşeceksiniz? Ya da Kasım ayında sizin favori av taktikleriniz neler? Yorumlarda benimle paylaşmayı unutmayın. Muhabbetimiz bol olsun.